Entelturk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda yine çok güzel bir airdropla sizlerleyiz. Bu airdropumuzda 17 dolara kadar, hani ortalamasını alalım, 15 dolara kadar bir kazanç elde etme ihtimalimiz var. Hem de çekilebilir bir airdrop. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Biliyorsunuz ki kanalımızda kripto paralar hakkında ve birçok konu hakkında aslında size yararlı olabilecek videolar çekiyoruz. Çoğunlukla kripto paralar da olsa hem maddi hem manevi size getiri sağlayabilecek videolar çekmeye gayret gösteriyoruz. Bu gayretimiz içerisinde sizlerin destekleri bizler için gerçekten çok önemli. Bundan dolayı lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. O güzel elleriniz bir beğen butonuna gitsin. Şimdi hemen airdrop'umuza geçelim. Bybit borsasının bir airdrop'u, sadece Türk kullanıcılarına özel bir airdrop. G-Cake dediğimiz bu token'ın listelenmesi adına yaptığı bir airdrop. Türklere özel, totalde tam 17 dolar, 15 dolar civarı bir para kazanabileceğimiz airdrop. Etkinlik tarihinden bahsedeyim. Bu etkinliğin tarihleri var. 19 Ekim 2022 saat 18.00 Türkiye saatiyle başladı ve 11 Kasım 23.59'a kadar sürecek bu etkinlik. Burada yapmamız gereken çok basit. Öncelikle eğer Bybit borsasında bir hesabımız yoksa videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linke tıklayarak kendimize Bybit'te bir hesap açıyoruz. Hesabı açtıktan sonra burada 10 milyon GK kazanma ihtimalimiz var. İlk gelen alır mantığına göre ödüller dağıtılacak. Bundan dolayı elimizi çabuk tutalım. Bu 10 milyon GK'yi almamız için yapmamız gereken şey, öncelikle buradan bu sayfayı videonun aşağısına açıklamalar kısmına vereceğim. Oradan erişebilirsiniz. Etkinliğe kaydoluna tıklayın. Tıkladıktan sonra çok basit bir görev var. 19 Ekim ile 11 Kasım arası Bybit'e ilk yatırma işleminizi G-Cake ile gerçekleştirin. Şimdi bu G-Cake'i nereden alacaksınız? Onu da şuradan alacaksınız. Bakın G-Cake yani Pancake Games'in token'ı G-Cake oluyor. Bunu şuradan bakın geliyorum. CoinMarketCap'te Markets'a tıklıyorum. Neredeymiş bu G-Cake? MEXC'de var mesela. MEXC'den alıp şeye gönderebilirsiniz. Bybit borsasına gönderebilirsiniz. Veya aynı şekilde PancakeSwap'tan alıp Bybit borsasına gönderebilirsiniz. MEXC borsasında bir hesabınız yoksa videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile açabilirsiniz. 10 dolarda bir vadeli işlemler bonusu kazanırsınız. MEXC borsasında hesap açtığınızda aşağıdaki linki kullanarak. MEXC borsasından herhangi bir miktarda G-Cake alıp biz bunu Bybit'e gönderdiğimizde Yapmamız gereken tek bir şey daha kalıyor. Bu 10 milyon GCake elde edebilmek için 10 milyon GCake'de 5 dolar civarı bir para yapıyor. Etkinlik bitene kadar cüzdanımızda, spot hesabımızda minimum 5 USDT bulunduracağız. Hani 5 dolarlık GCake atarsınız. Bir de 5 dolarlık TRX atarsınız atıyorum. TRX'i USDT'ye çevir, öyle tutarsınız mesela. Bu yapılabilir. İkinci ödülümüzde ise, yani burada bir 11 dolarlık ödülümüz var. Bu ödülde ise yapmamız gereken şey çok basit. Bunu yaptık. Bu ilk ödülümüzü almak için bu işlemleri gerçekleştirdik. Spot piyasalarda GCake USDT, bakın şu bölümde bu paritede alım satım işlemimizi gerçekleştireceğiz. İlk alım satım işlemimizi gerçekleştireceğiz. Bunu da gerçekleştirdiğimizde yine aynı şekilde etkinlik bitene kadar cüzdanımızda minimum 5 USDT bulunacak. Ve bunu da sağladığımızda buradan da 20 milyon GCake kazanacağız. 20 milyon GCake'de 11 dolar civarı bir para yapıyor. Ona da nereden bakabilirsiniz? Bakın Pancake Games, yani GCake'i buradan bulun. CoinMarketCap'ten. Overview'e tıklayın. Overview'e tıklayın daha doğrusu. 10 milyon GCake veriyordu bir. Bir de 20 milyon veriyor. Toplamda 30 milyon GCake veriyor. Bu da bakın şu anki kur ile 17.46. Hadi biz buna 15 dolar diyelim. Bu cüzdanınıza yattığında da siz bunu bozup USDT'ye çevirip başka bir şeye çevirip ne yapabilirsiniz? İsterseniz çekebilirsiniz. Burada önemli bir faktör şu. Bu etkinliğe katılabilmek için kimlik doğrulama seviyenizi en az KYC1 şeklinde tamamlamış olmalısınız. Aklınızda bulunsun. Ve etkinlik tamamlanana kadar cüzdanınızda, spot cüzdanınızda en az 5 USDT değerinde, 5 dolar değerinde ne bulunmalı? Bir para birimi bulunmalı, bir varlık bulunmalı. İsterseniz direkt USDT olarak da tutabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir coin tutmak zorunda değilsiniz. Genel olarak etkinlik bu şekilde. Aşağıda da bir çekiliş var. İsterseniz bu çekilişe de katılabilirsiniz. Bunu anlatmayacağım. Buradaki kazanç biraz çekiliş usulü olduğu için zaten sayfayı aşağı bırakacağım. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile inceleyebilirsiniz. Genel özet. Bybit borsasına üye oluyorsunuz. Eğer MEXC borsasında üyeliğiniz yoksa orada üye olabilirsiniz. Bybit'e GCake gönderiyorsunuz herhangi bir miktarda. Bunun gönderimini sağladıktan sonra burada etkinliğe kaydoluna tıklıyorsunuz. Sonrasında cüzdanınızda minimum 5 USDT tutuyorsunuz. Spot cüzdanınızda ve aynı şekilde GCake USDT işlem paritesinde de bir kere alım satım işlemi yapıyorsunuz. Buradan da bunu da gerçekleştirdiğinizde bu işlemleri ilk defa yapıyor olmanız lazım Bybit borsasında.
20-30 milyon GK kazanıyorsunuz. Bu da şu anki piyasa değerinde 17 dolar yapıyor. Hadi 15 dolar olsun. Bu kadar. Katılım bu kadar basit. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aynı şekilde devam eden başka airdroplar da var. Bakın burada MEXC Global borsasının 10 USDT ve 5MX değerinde bir airdrop'u var. 5MX token'ı da buradan kazanabilirsiniz. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Yatırımsız, tamamen yatırımsız bir airdrop. Bitexen borsasında 50 TL değerinde bir airdrop var. Yine tamamen yatırımsız bir airdrop. Buna da katılım sağlayabilirsiniz. OKEx borsasının gizemli kutu etkinliği var. Buna da katılım sağlayabilirsiniz. Yine yatırımsız bir airdrop ve Bitget borsasının da 5 USDT değerinde bir airdrop'u var. Bu da tamamen yatırımsız bir airdrop. MEXC Global borsasının devam eden bir airdrop'u daha var burada. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Hani burada nereden baksanız herhalde bir 20-30 40 dolarlık bir şey var diye tahmin ediyorum. Tam hesaplamadım ama şimdi. Yani güzel bir para çıkabiliyor bunların hepsine katılım sağladığınızda. Genel olarak bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve aklınızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.